Evet arkadaşlar, 74. bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle general görevini yapacağız. Göreve geçmeden önce şöyle bir genel durum raporuna bakalım. Şimdi premium bitmesine kaldı 3 gün. Levelimiz 102. Şimdi bir de event var biliyorsunuz bunlardan. Lucky Box. Bir yandan bunlardan topluyoruz. Partimiz de bu şekilde. Sürekli birileri geliyor, birileri çıkıyor. Kasılmaya devam ediyoruz. Yani ben bu 3 gün içinde bir de şey olurum. 103 olurum. Gayet güzel level atladık bu premiumda. Full kastık. Videoda çok atamadım zaten. Ara ara attım. En son kaptan görevini yapmıştık. İşte şimdi bir de general görevini yapacağız. Bu şekilde elbiselerimize bakalım üstümüze. Bir tane Nova aldım, böyle artı 5 bastım. Çok uğraşmadım. Parantez işleri basmam lazım aslında. Şu kriti bile 0. Büyü takviyesi 0. Chest'imiz, ayakkabımız, kolluğumuz Nova. Şunların uyguna Nova'larını bulsam alacağım da. 200-300 M koyuyorlar. Biraz pahalı. Şunlar da çok pahalı. Aslında şu 740 M belki takıları tamamlayabilirim. Bakayım. Yok, tamamlayamıyorum. Bir tane eksik kalıyor. Setimiz de bu şekildeydi. Kasılmaya devam ediyoruz. Event toplamaya devam ediyoruz. Onun dışında çok bir şey yok. Şimdi gelelim göreve, general görevine. Bakalım neymiş? Ordu testi 2. 95 olduğumuzda buraya girdiğimizde ölmüştük ilkinde ama her şeyimiz var. Test arenasına gir. Şimdi 101 novalar falan var. Ölmeyiz. Oo, ne çok vuruyor ya bu. Et saldır. Zerk'le keseceğim. Keşke şey alsaydım ya. Bir sürü tablet var depoda. Bu Abi, lan bunlar yok ki. Bu diğer sanımdı. Ben de basmaya çalışıyorum şu sağdaki şeyleri. Lan o stunladı. Hadi. Benden çok stunlıyor ya. Bu ne? Bunu kurabiliyor muydum ya? Lan bas. 3 dakikada öldürdük. Hemen geri geldik. Seriden 2'ye alalım. Görev tamamlandı. Ne diyor? Yine mi bu arkadaş? Ben buna ağaç adam, ağaç kadın diyeceğim. Ya da egzorsist mi desem?
Ultra Berserk haplarını. Ultra Berserk. Geldik. Konuştum. Ne konuştum bilmedim. Uzun yolculuğunda dikkat et. Goat ve Shaur. Goat ve Shaur. Uzun yolculuk mu? Reverse atacağım. Şu eventlerden bayağı bir reverse çıktı zaten. Global'de bayağı çıktı. Lucky'de bayağı çıktı. Hatta bir tane şey. Bir tane değil hatta 3 tane yan çar. Bunların yan çarı çiçekle dolu. Artık çiçekleri yere atmaya başladım ama kasılırken çok işe yaradı. Şu anda 108 moblarında kasılıyoruz Alex'te. Buraya gidene kadar bakalım. Neredeyiz? Ha, burada kasılıyoruz. Çiçeklerle efsane kasılıyoruz şu anda. Şöyle geldik. Bro, kolay gelsin. Aa, şunları çok seviyorum ya ben. STR tableti biliyorsunuz, değerli STR Master. 20 tane çıkmış. Onları da net kullanıyorum. Her yer çiçek. Heh. 86 tane çıkmış. Buradan da bir 10 tane çıksa. Buradan doldurmuşlar. Neyse görevimize gidelim. Haritadaki konuma ışınlan. Güzel. Buraya da geldik. Ulan bunların görevini yapmıştık. Bunun görevini de bir kere de bitirmemiştim. 2-3 bölümde bitirmiştim. İlkinde çıktı. Yeon'un üstünde kullan diyor. Hepsinden mi çıkıyor bu? Şey değil mi? Bence bir tane yeter aslında ama ben birkaç tane toplayayım. Bunlar stackleniyor mu? Stacklenmiyor da. Ulan burada kasılan biri var. Aga be. Dönelim geri. Hadi be.
YO üzerinde kullan dedi. Sağ tıklayacağız herhalde. Hiç açıklaması yok. Quest'ten. Bir dahaki bölümde de şu yer açma görevini yapayım ben ya. 90'da açılıyordu. Olduk 102. Tüm görevleri es geçtik. 4 tane yer açılacak, mükemmel. Bunda oluyor mu? Oldu. Petten bile inmedim. Geldik. Uzun bir yolculuk yaptın. Aynen. Reverde sağ olsun. Güneş tanrısının tapınağı. Son ayinleri yaptıklarında bir yer var. Kleopatra geçti. Şeyde bu. Yaklaşık 20 tane edin. Bundan Kleopatra geçidi şurada değil mi? Neredesin? Aa, burası. Ha, tam oraya ışınlanıyor. Bu ne lan? Şunları kesin de başkasını kesmesin. 20 tane edin diyor. Ulan bunların görevi de aklıma geldi. 16, 20 diyor da ben biraz fazla toplayayım ya. Madem stackleniyor.
<laughs> Bir de açayım. Bir de zerk doldurmam gerekiyor. Gerçi zerk tüpüm var şeyde, depoda bir sürü. Dolmazsa oradan gider basarım. Hadi zerk tüpü de alabiliyorum ya, ne gerek var. Hala kaptan olduğumu kabullenemedim herhalde. Eskiler bilir. Önceden burada öyle bir gold bot oluyordu ki. Bazen otomatik parti atıyorlardı. Köşelerde oturup kasıyorlardı bizi. Heavy armor giyinmiş stafflar vardı sağda solda. Bir tane arkadaş vardı. Bize diyordu ki full blue 56'nın bir tane altına almıştı. Full blue bütün şeyler, bufflar var diyordu blue'lar. Bir bakıyorum int 1, str 1. Her şeyin %0'ını yemiş. Ama hepsinden var evet. HP, MP. Kaç oldu? 51. Hiç bu kadarına gerek yoktu ya. Ayarlı. Kleopatra geçidine gidelim. Belki Eevee atar. Bu tarafa da ilk defa geçtim ha. Şeytan emri. Burada basacağız. Sen beni koru bro. Ne olacaktı bunda? Hangi renk? Tekrar dene. Lütfen tekrar dene. Deneyelim. Şey görevi gibi olmasın da. Niye general? Ömrümü yemişti ya. Kaç saat sürdü?
O bahsettiğim şey işte bunları int 1, str 1, HP10, MP10 gibi düşünebilirsin. Aa oldu. Ulan 50 tane fazla kesmişim ha. 3 tane 4 tane de oldu. Kime götür dedi ki? Exorcist. Bol keseden kullanıyoruz ya. Haritadaki konum ışınla. Zınk. Hemen geldik. Ulan manyak. Bu tarafta başlamıştım görevlere. Nereden nereye? Şimdi ne yapıyoruz? Ölüler diyarına ruh çağırmaya hazır mısın? Kabul et. Şimdi önce Zerk. Lan bundan sonra direkt şey mi oluyordu? Gidelim, yapacak bir şey yok. Yolda okuyalım bakalım ne diyor. Underworld Spirit. Yeraltı dünyası ruhu mu? Bir ruh çağırmaya hazır mısınız? Çağırdığın ruhtan parça elde etmek için vahşi, vahşi savaşçı modunda olmalısın. Ruhların gücü çakıştığında ruha zarar verebilirsin. Ha. Bu da var ya. Hatta şunu da yanıma alayım, kullansam mı, ne yapsam? NPC. Lan. Bastık, artık Zerk'im var.
Evet geldim, hazırım. Hazırlandık bakalım. Aa yine başla. Fena. <coughs> Ha ne almadım? Ha bu şey vermiyordu değil mi? Yaksın. Yakabildiği kadar. Pedim niye saldırmıyor? Saldır. Pet buna saldırmıyor mu? Pet oradan çıkamıyor. Sen niye çıktın lan? Hah, geldi. Şimdi saldır. Saldırdı. Ulan keşke böyle bir nükü olsa. 8K. Hop sınıra gel. Al. Allah tek attım bro. Emeklerin karşılığını buluyor. Generale gidiyoruz. Bir parça ruh. Parça ruh. Ruhun parçası mı? Parça ruh mu? Bakalım şekline. Ben bunu şeyden toplamıştım zaten, işede aşededen. Selamun aleyküm. Hop bunu verelim. General. Hadi bakayım. Bunda Ghost görünmesi. Bu neyse bir Necromancer falan diyor. Artık generaliz. Rütbe atladık. Efsane. Artık zerkimiz daha uzun sürecek. Artımız da bu. Zerkimiz daha uzun sürecek. Keşke başka buff'ları da olsaydı. Ne bileyim Lucky %1 gibi falan. O zaman 105-110 görevini de yapardık. Gerçi ben yapacağım da. Güzel olduk ya. General. Artık General Hefty diyeceksiniz.
Evet beyler. Zerk görevi de böyleydi. Kısa sürdü. Kaptan görevi daha zordu. O zaten niye generaller beni yedi bitirdi. Atıyorum tuzağa gelmiyor. Atıyorum tuzağa yanlış ruh geliyor. Lanet olsun. 81 üstü bir adam. Evet beyler, bu görevde böyleydi. Bir dahaki görevde görüşürüz.